Şu NBA'nin kullandığı şey var ya, yüz tanıma sistemi var ya.
Ha.
Karakter aynı ona benziyor. Onu yapacak bence.
Aha, biliyorum. Mantıklı olur, güzel olur dediğim gibi.
Ben o günkünü kullanırım.
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
Kardeş, sana çok güzel bir şey sormak istiyorum ben.
Tap 2.
Sen o TikTok'ta niye bir şey yeniden paylaştın öyle bir şeyi?
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Kim var kim yok.
Nereye gidelim?
Silahçının oraya bir git bakayım. Ne var ne yok.
Ben de grafik ayarlayacağım.
Oğlum burada araba kiralama bedava lan.
Ha beleş. Para kesmedim.
Sıfır.
Ha.
Kadir abi, sen o günün grafik paketini kullanıyor musun?
Yok.
Kullanmıyorum ben hiçbir şey. Boş benimki.
Gerek var mı sence?
Bilmiyorum.
Kadir abi sadece şey kırarız kırarsak. No stamina var ya bende.
Oğlum.
Onu kırarız.
FPS 50, 70, 60, 37,
Yok abi 37 hiç düşmedi, Allah razı olsun da 60 filan.
39.